Baksana Mustafa Kemal ile Lenin'i aynı derecede görüyor adam.
Evet.
Akla bak sen. Anti-emperyalist 1. Kurtuluş Savaşımızın önderi ve en büyük müttefiki. Nerede müttefik oluyor Lenin? Atatürk niçin onu dedi peki o zaman? Beyler diyor, şurası unutulmamalıdır ki Türk milletinin en büyük düşmanı komünistliktir diyor. Behemahal her görüldüğü yerde ezilmelidir diyor. Nasıl müttefik oluyor? Niye dürüst konuşmuyorsunuz? Atatürk'ün düşüncesiyle komünizm taban tabana zıttır. Atatürk milliyetçi, Müslüman, Türk İslam Birliği'ni savunan bir düşünce içerisinde. Lenin hiçbir şekilde dini ve milliyeti kabul etmeyen bir insan. Ne alaka? Anti-emperyalist olma konusunda Atatürk anti-emperyalistlerin en etkili olanıdır. Anti-emperyalist olmada en etkili, en başarılı olan lider odur dünyada. Ama müttefikliğin ne alaka ya? Lenin'le Atatürk'ü aynı çizgide göstermeye kalkmak çok büyük bir samimiyetsizlik. O zaman bir başkası da çıkacak, Hitler'le aynı müttefik göstermeye kalkacak. Ne alakası var? Ne Hitler'le alakası vardır, ne Lenin'le alakası vardır. Her ikisinin düşüncesinin de zıttır Atatürk'ün ifadeleri. Ve bununla ilgili çok sarı ifadeleri var. Neden anlamazdan geliyorsunuz? Bak Atatürk ne diyor? Biz ne Bolşevikiz, yani ne de komünistiz, ne de biri, ne diğeri olamayız. Çünkü biz milliyetperver ve dinimize hürmetkarız.
Maşallah.
Özetle bizim hükümet şeklimiz tam bir demokrat hükümettir. Atatürk'ün Söyle ve Demeçleri cilt 3, sayfa 51. Niye dürüst davranmıyorsunuz? Komünistsen dürüstçe komünist olduğunu söyle. Atatürk'ü bu işin içine sokmaya kalkman çok yakışıksız. Türkiye hiçbir zaman için komünist olmayacaktır diyor Atatürk. Çünkü Türk hükümetinin ilk amacı halka özgürlük ve mutluluk vermek. Askerlerimiz olduğu kadar sivil halka da iyi bakmaktır. Atatürk'ün Söyle ve Demeçleri cilt 3, sayfa 99. Dürüst olun. Samimiyetsiz açıklamalarınıza bak, samimi delillerle cevap veriyorum.